Tarihi mekanları ziyaret etmeye meraklı olanlar için görülebilecek mekanlardan biri de Çimpe Kalesi'dir. Çimpe Kalesi birinci garnizon niteliğinde bir kaledir. Çanakkale'nin tarihi ilçesi Gelibolu'nun merkezine on on iki kilometre uzaklıkta Bolayır, Karayokuş mevkisinde yer alan Çimpe Kalesi'nin fethi hikayesi, Orhan Bey döneminde Bizans İmparatoru olan Kantakuzen'in Sırp ve Bulgar saldırılarına karşı Osmanlılardan yardım istemesiyle başlar. Yapılan yardım çağrısına oğlu Süleyman Paşa'yı emrindeki kuvvetlerle gönderen Orhan Bey sayesinde Sırp ve Bulgar ordusu yenilir. Osmanlılardan aldığı yardım sayesinde Bizanslar kaybetmek üzere oldukları Edirne'yi geri alırlar. Bizans İmparatoru da Gelibolu'da yer alan Çimpe Kalesi'ni yardımları karşılığında Osmanlı Devleti'ne hediye eder. Böylece Rumeli'de ilk kez toprak sahibi olan Türkler, kaleyi bundan sonra yapacakları Balkan fetihleri için üs olarak kullanırlar. Aynı zamanda pek çok savaş için çok kritik ve stratejik bir konumda yer aldığını dile getirmek mümkün. Rumeli'yi fethetme konusunda da önemli bir yere sahiptir. Bizanslar tarafından yapıldığı tahmin edilen kale yaklaşık sekiz yüz yıllık bir tarihe sahip olmasına rağmen günümüzde hala ayakta durmakta ve tarihi mekanları görmeye meraklı ziyaretçilerini karşılamaktadır. Kaleden bakınca Marmara Denizi, Çanakkale Boğazı ve Saros Körfezi tüm ihtişamıyla gözler önüne serilir. Geniş düzlükler ve masmavi denizler.
Tabii ki bu kadar güzelliğin yanında tarihi mekanlarda rastladığımız çirkin manzaralar burada da göze çarpmakta. Duvarlara isimler yazılmakta. İçki şişeleri çevreye saçılmakta. Bunlar hoş değil.